Roblox'un en tehlikeli hackerları Part bir. Guest altı yüz altmış altı. Guestler çok eskiden Bacon'lar yerine oyuna ilk başlayanlara bu kıyafeti veriyorlardı. Ve aynı Harika Panda'nın kafasındaki şapkadan veriyorlardı. Ve Guestler kaldırıldığı için Guest altı yüz altmış altı diye bir hacker ortaya çıkmıştı. Guestleri sevmeyen, nefret eden, kötü söz söyleyen kişileri banlar veya ondan nefret eden, hiç sevmeyen, onlara kaka diyen kişileri hesaplarını çalar, hackler ve anne ve babalarının paralarını çalabilen bir hackerdır. Bu yüzden o eskilere baskı yapan bir hackerdır yani. Ve, ve ikinci, ikinci bölümde ise tabii ki de hangi bölüm, hangi hacker'ı göstereceğim, bilin bakalım. sıfır doksan üç. sıfır doksan üçü göstereceğim. Ve isterseniz özelliklerini söyleyeyim. Hani bir de Guest altmış Guest altı yüz altmış altı oyunlardaki bütün kodlara sahip bir hacker'dır. Ve ama artık o hacklenmiş. Ama unutmayın ki Guest'ler adamdır. Biri bana Guest mi Bacon mı diye sorarsa ben Guest derdim. Çünkü eskiler bizde var kardeş. Panik adam dam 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 pam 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 panik adam dam pam pam dam dam panik adam dam pam dam dam dam. Ve oyuna, bu oynadığım oyuna yeni yeni güncellemesi gelmişti. Neyse, şimdi videomuz bitmiştir. Sonraki videoda görüşürüz. Hmm.